Ki evet, bir anlatalım bakalım.
Bir önce onları anlatsın onlar da.
Bak diyor ki, diyorsunuz ki bunun için bir fon oluşturdu. Yani bu yolsuzluklardan elde ettiği parayla fon oluşturdu. Bunu da siyasi amaçlarla kullanıyor. Ya para nerede? Para nerede kardeşim? Parayı ortaya koymuş değilsin.
Hiç ispat yok değil mi abi?
Hayır, para yok ortada.
Hayır, bunun dışında bütün suçlamalarla ilgili elle tutulur bir şey yok yani.
Ya beş yüz altmış milyar dolar dediler. Önce biliyorsun yandaşlar ellerinde böyle sopalar, maşalar çıktılar böyle efendim.
Evet evet. Anlattılar.
Yok dediler beş yüz altmış milyar gitti oldu.
Vileda sopasıyla.
İddianameye bakıyoruz. Yok. Efendim dediler ki işte ne o? E, parkelerin altında iki milyon lirayla geçirildi. Öyle bir para yok. Ya Erdoğan bile bavullarla para taşındı dedi. E, iddianamede onun jammer olduğunu, yani e, frekans kesici, sinyal kesici olduğunu iddianame yazdı.
Hı. Sinyal kesici. Evet. Evet.
Yok efendim işte bilmem kaç tane lüks arabalar dendi, fos çıktı. O dendi, yok çıktı. Bu dendi, ortada yok. Şimdi para yok, para. Para yok. Ve bunların hepsini neye dayandırdılar? Gizli tanıklara.
Yani esas ana madde yok ortada.
Yok.
Suç isnat edilen bir şey yok.
Gizli tanıklara dayandırdılar değil mi?
Tabii.
on beş tane gizli tanık çıktı. Efendim işte bana şöyle ihalede şunu dediler, bunu dediler. O ona verirken işte senin söylediğin gibi.
Hı, mış mış.
Mış gibi ben ondan duydum, şu şuna şunu yapmış, bu buna bunu yapmış. Eğer sizin hedefiniz diyorum ya hukuksa, ki benim tek aidiyetim hukuk, hak ve adalettir. Ben gerçekten bakın, yok Cumhuriyet Halk Partisi belediyesiymiş, yok A K P belediyesiymiş, yok bana yakınmış, bana uzakmış. Suç işleme özgürlüğünün kimseye de olmadığına savunan birisiyim.
Elbette. Tabii ki.
Yeter ki bunun hukuki, bunun hukuki adil, hukuki yol ve yöntemlerle elde edilmiş, dürüst, kanuna uygun delillerle ortaya koyun.
Her zaman da söylersin bunu.
Boynum kıldan ince. Böyle yaparsanız bu operasyon